Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle yeşil bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için çok güzel, tek sıra giden ama çok güzel gösterişli bir model paylaşacağım. Yazmamın kenarlarını oyama hazırlamak için ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle yakından da göstereyim netleştirerek. Tığlama ile ilgili aklınıza gelen her şeyi ben daha önce 1098 numaralı videomda paylaşmıştım. Tığlarken nelere dikkat ediyorum. Bütün püf noktalarım o videoda var. O videoyu tıklayıp izleyebilirsiniz. Bütün yazmalarımı ikişer zincir çekerek tığlıyorum. Bunu da yine iki zincirle tığladım. Yazmamın kenarlarını tığlarken kullandığım yazmamla aynı renk ipim Altın Başak marka 133 numara yeşil arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu yeşil benim en sevdiğim yeşil tonlarından bir tanesi. Bugün yazmamı oyalarken kullandığım tığım 22 numara. Siz de 20, 21, 22 numara tığlar ile oyanızı yapabilirsiniz. Ben 22 tercih ediyorum. 22 numara benim kullandığım tığ en ince uçlu olanı. Tek seferde gidiliyor ama çok güzel bir model. Hemen beraber yapmaya başlayalım. Biraz ip saralım çünkü biraz ip istiyor bu model. Yazmanızın kenarını iki zincirle tığlarsanız eğer daha sonrasında verdiğim sayılarla giderseniz benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. İlmeğimi oluşturarak başlıyorum. Geldim. Şöyle diğer oyama biraz yakın yapacağım. Tığ battının altından sık iğne ile girdim. Üstüne 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıya geçiyorum. Yine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıya. Ben yaptığım her motifin arasında iki tane böyle minik çimen boşluk bırakacağım. Ama siz ne sıklıkta severseniz ona göre aralık boşluğunu değiştirebilirsiniz. Hemen zincirimizi çekerek başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir çekiyorum. 11 zincirime tığımdaki ilmek birinci ilmek. Zincirimin altından geçiyorum. Tuttuğum ipin içinden geçiyorum. 2. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane bu şekilde biriktirdim tığımın üstüne ilmeğimi. Bu 20 ilmeği hepsini birden topluyorum, düğümlüyorum. Sonra bir sonraki tığ battının altından giriyorum. Bu şekilde yazmamın kenarına iliştirdim. Şöyle göstereyim.
Bunu yaptıktan sonra üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya geçiyorum. Bir sonraki tığ battıda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Şöyle yaptığınızda fıstığın tam üstüne ortalı gelmesi lazım. 7, 8 tane çektim hatta. Şöyle tuttuğunuzda fıstığın ortasına gelsin. Diğer yönüne dönüyorum. Diğer taraftan şöyle şuraya sık iğne ile göz kararı ortalı ve tepede olacak şekilde tutturuyorum. Onu ben de ayarlayayım. Sonra bir tane zincir çektim. Örneğimin düz yönünü döndüm. Buraya 8 zincir çekmiştim. 10 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, yanından devam ediyorum. 8, 9, 10 tane sık iğne. 10 tane yaptıktan sonra şurada en son kullandığım tığ battının altından tekrar giriyorum sık iğne ile. Şöyle oldu yaptığımız kısım. Şimdi burada 1, 2, 3 zincirle bir sonraki tığ battıya geçiyorum. Şimdi burada 10 zincir çekiyoruz arkadaşlar. İkinci sefer için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. 10 zincirimle arka tarafında örneğimin ters yönünü döndüm. İlk sık iğnemin tepesinden 10 zincirimi yine sık iğne ile buraya tutturuyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. Düz yönünü döndüm. Düz yönde sık iğne ile önce 10 zincirimin altından giriyorum. 2 tane zincir, bir tane sık iğne yaptım. Bu sefer farklı dönüyoruz. Yine 2 zincir, yine bir sık iğne, yine 2 zincir, bir sık iğne, şöyle 3 tane oldu. Yine 2 zincir, bir sık iğne 4, 2 zincir, bir sık iğne 5. Kaç zincirimiz varsa o zincir sayısınca yapıyoruz. 6. kirpik, 2 zincir, bir sık iğne 7, 2 zincir, bir sık iğne 8, 2 zincir, bir sık iğne 9, yine 2 zincir, son sık iğnemi de yaptım. Şöyle bir elimle düzeltip yerleştiriyorum. Sonra en son kullandığım tığ battının altına bir tane sık iğne yapıyorum tekrar. Şöyle oldu. Yaptığımız kısmı göstereyim arkadaşlar. Kalp gibi oldu bence sanki. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya geçiyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakine geçiyorum. Yine burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çektim.
Tığdaki ilmeği birinci ilmek olarak düşünüyorum. 11 zincirime 20 tane ilmek alıyorum burada. İkinci, üçüncü, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane ilmeği tığıma topladım. Hepsini birden toplayıp düğümlüyorum. Bir sonraki tığ battının altından yaptığımız fıstığı sık iğne ile tutturalım. Bu şekilde. Şimdi üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Bir yandaki tığ battıya döndüm. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. 8 zincirle örneğimin ters tarafını dönüyorum ve şu fıstığı ortalayacak şekilde 8 zinciri sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. Diğer tarafını döndüm. Bu tarafta 8 zincirime 10 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sık iğnemi yaptım. Sonra 11. sık iğneyi son kullandığım tığ battının altından yapıyorum. Şöyle oldu. Yine 3 zincir, 1, 2, 3 zincirle bir sonraki tığ battıya geçiyorum. Buradan da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim yine. 10 zincirimle diğer yönünü döndüm örneğimin. Şuradaki ilk sık iğnemin üzerine ipimi yine sık iğne yaparak tutturuyorum. Bir tane zincir çektim. Düz yönünü döndüm modelimin burada. Burada sık iğne ile zincirimin altından giriyorum. Üstüne 2 zincir, bir sık iğne yaparak 10 tane kirpik yapıyoruz. Zincir sayımız kaçsa kirpik sayımız da aynen o şekilde devam ediyor. İkinci kirpik, 2 zincir, bir sık iğne, üçüncü kirpik, 2 zincir, bir sık iğne 4, 2 zincir, bir sık iğne 5, 2 zincir, bir sık iğne 6, 2 zincir, bir sık iğne 7, 2 zincirim, bir tane sık iğnem 8, 2 zincir, bir sık iğne yine 9, 10. 10 tane yaparsak tam geliyor arkadaşlar. Sonra en son kullandığım tığ battının altından bir kez daha şöyle sık iğne ile tutturdum.
İkinci yaptığımız kısmı da göstereyim. Şöyle biraz elimizle, bazen bir tarafa yakın oluyor. Elimizle düzelterek şekillendirebiliriz. Şöyle oldu şu ana kadar benim yaptığım bölüm. Yine devam ediyorum örneğimde. Biraz önce yaptığım gibi 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 1, 2, 3 zincir. Bir sonraki tığ battıya 1, 2, 3 zincir. Yine bir sonraki tığ battıya 2 tane atlattıktan sonra yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir çektim. 11 zincirimi 20 ilmekle tamamlıyorum. Birincisi tığımdaki ilmek. Hemen ikinciyi yaptım. Üçüncüyü yaptım. 20'ye tamamlayacağım. 4'ü yapıyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane ilmeğimi yaptım. 20 ilmeği şöyle göstereyim. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Bir sonraki tığ battının altından şöyle sık iğne ile tutturdum. Üstüne yine 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıdan tutturuyorum. 8 zincirle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincirle geri döndüm. Burada fıstığımızı şöyle ortalayarak göz kararı 8 zincirimi tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. Düz yönlü döndüm. 8 zincirime 10 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. en son kullandığımız tığ battının altından. Buradan da arkadaşlar yine 1, 2, 3 zincirle bir sonrakine geçiyoruz tığ battıda ve yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyoruz. 10 zincirle yine ters yönü döndük. Biraz önce yaptığımız sık iğnelerin en baştakine zincirimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir zincir çektim, düz yönlü döndüm. Yine sık iğne ile giriyoruz. Üstüne de şöyle iki zincir bir sık iğne olacak şekilde devam ediyoruz. 2 zincir bir sık iğne, yine iki zincirim, sık iğnemi yaptım. 2 tane zincirimi çektim. Bu şekilde 10 tane kirpik yapıyorum.
4 oldu. 2 zincir, 1 sık iğne 5, 2 zincir, 1 sık iğne 6, 2 zincir, 1 sık iğne 7, 8, 9, en son 10. Ben şimdi bunu biraz arttırayım arkadaşlar örneğimi ve tığ battının altından da tabii ki bir tane daha sık iğne yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Ütüyle de hafifçe düzelteyim. Bittiğinde çok güzel bir görüntü veriyor. Hızlı bir şekilde tamamlayıp biraz çoğaltıp ütüleyip dönüyorum. Ben oyamı biraz çoğalttım arkadaşlar. Ütüyle de hafifçe düzelttim. Modelimiz bittiğinde bu şekilde görünüyor. Ben tek sıra modellerde özellikle bu yeni modelleri çok beğeniyorum. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğrafları Instagram'da Oya Hanım sayfamda paylaşıyorum. Oradan faydalanmak isterseniz beni takip edebilirsiniz. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.